Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber size ben kupa kasma taktiklerini göstereceğim. Şu anki kupamız 11.331. Video sonunda kaç kupa olacak onu da sizlere göstereceğim. Şimdi ilk taktiğimize tek hesaplaşmaya giriyoruz. İstediğiniz bir karakterle girin. Tek hesaplaşma oyna dedim. Şimdi maç başlıyor. Arkadaşlar bu taktikte hiçbir adama dalmayacaksınız. 3 kişi kalana kadar saklanacaksınız. 3 kişi kalınca yani dalabilirsiniz yani. Ay dalmışım bir an. Yanlışlıkla adam öldürdüm. Şimdi mesela 6 kişi var. Şimdi bir adam öldürdüm, kaçacağım. 3 kişi kalınca geri çıkacağım. Çalıdan. Oradan orası küçük biraz. Aa, Mortis biz gördü ama. 5 kişi kaldı. 2 kişi daha ölünce çıkacağım artık. 5 4 oldu. Kral Tomar 753'ü öldürdü. Frank Daryl'ı. 3 kişi kaldı arkadaşlar. Şimdi çalıdan çıktım. Adamlar nerede? Aa, orada bir tane Mortis. İnternet de çekmiyor. Öleceğim. Aynen öldüm. Ama bu taktik de işe yarıyor. Siz de bu taktiği yapıp kupa kasabilirsiniz. Ve şimdi ikinci taktiğimize geçelim. Arkadaşlar ikinci taktiğimiz düşük kupalı bir karakterle oynamak. Benim şu anda en düşük kupalı karakterim Penny. Çünkü düşük rütbeli karakter, yani düşük kupalı olunca kolay kişiler geliyor ve siz de kupa kasabiliyorsunuz. Şimdi maça başlayalım hatta. Maç başladı. Biraz yük toplayacağım. Lan. Bir de adamlar hızlı hızlı ölüyor. Düşük kupalarda. İnternet de çekmiyor ki. 6 kişi kaldı bile mesela. Adamlar çok fazla dalmayacağım ben.
3 kişi kaldı. O yükleri bir alsın. Şimdi gel. Adamlar mesela arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi ateş etmiyor. Tamam, birazdan ölecek o. Anam. 8 yüklü. Arkadaşlar bakın ateş etmiyor. Etti. Yine de öldü 8 yüklü olmasına rağmen. Şimdi diğer adam burada. Birinci olduk arkadaşlar. Bu taktik de işe yarıyor. Bunu da deneyebilirsiniz. Ve şimdi sonra yani üçüncü taktiğimize geçelim. Arkadaşlar üçüncü taktiğimiz ise elmas kapmacada atıcı karakterler almak. Elmas kapmacada mesela Dynamike, Tick, Barley, Dynamike, Tick, Barley işte öyle karakterler alabilirsiniz. Ve şimdi maça başlayalım. Bir de elmas kapmacada Jessie de güzel oluyor. Oyuncular zor bu. Maç başlasın artık. Başladı. Ah ya. İnternet çekse de bir. Öldüm ya. Adamlar önde lan. Jessie de aslında güzel oluyordu da. İnternet çekse çok güzel olacak da işte. İşte arkadaşlar böyle son anda bile çevirebilirsiniz. Şu anda 6-4 öndeyiz. Bizim takımdakiler hepsi ölürse ben maç gitti. Hadi internet. Herkes ölmüş bizim takımda. Ha yok, ölmemiş.
Hadi. Lan hadi. Adamlar çeviriyor bildiğin. Aa, kaybettik kesin bu maçı. İnternet. Arkadaşlar, internet çekmiyor ama yine de bu taktik işe yarıyor. İsterseniz siz de deneyebilirsiniz. Maç bitti. Hı. Arkadaşlar, şu ana kadar taktiklerimiz bu kadardı. Eğer taktiklerimizi beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de en çok hangi taktiği denediniz? Ben en çok şu anda Max yani kupa kasma taktiği olarak saklanma şeyini denedim. Yani onunla bayağı bir kupa kastım ben. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.